Al canım. Ne oldu? Selim mi yoksa? Zeynep'ciğim, karı koca arasında olur böyle şeyler. Kavgalar evliliğin tuz biberidir canım.
Ya öyle. Kavga ederken söylediği şeyler de zaten gerginliğimize tuz biber ekti.
Niye? Ne dedi ki?
Şimdi, şimdi biz bugün patronla iş yemeğine gitmiştik. Şehir dışından misafirler gelecekti. Yemekte toplantılı olacaktı. Biz gittik patronla yemeğe. Misafirler sonra aradı. Toplantıyı iptal etti. Patron da yemeği söylemiş bulundu ama. Sonra bir baktım Selim karşımda. Bağırdı, çağırdı, her şeyi yanlış anladı. Eve gidince daha da büyüdü tabii olaylar. Bağırış, çağırış. Söylemediğini bırakmadı. Bir de dedi ki benim patronum zenginmiş ya. Ben ondan onun böyle yanıma yaklaşmalarına falan göz yumuyormuşum. Bu denecek şey mi abla? Yenilir yutulur gibi değil. Ben bir daha dönmem o eve, dönmem.
Zeynep'ciğim tamam. Sakinleş önce. Bak nihayetinde burası senin de evin. Hem kafanı toparlayana kadar kalırsın burada ha?
Neredesin Zeynep? Neredesin? Allah kahretsin.
Ne kadar çabalasam da olmadı. Anlıyorum ki bugünden sonra da olmayacak. Görüyorum ki sen beni hiç tanımamışsın. Bana hiç güvenmemişsin. Güvenin olmadığı yerde aşkın ömrü kaç gün sürer ki? Ben gidiyorum Selim.
Zeynep'ciğim, canım istersen sıcak bir duş al. Hem rahatlarsın. Ee, Ben havlu getireyim sana.
Yok abla sağ ol. Vallahi hiçbir şey yapacak moralim de halim de kalmadı.
Zeynep, kızım sevdiğinden yapıyor böyle. Seven adam kıskanır.
Abla, seven insan karısına güvenir. Ama Selim bana hiç güvenmiyor, hiç.
Ha, Veysel'dir. Dur bekle. Ah, hoş geldin canım.
Hoş bulduk Süleyman, hoş bulduk. Ha, Zeynep gelmiş. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk baba.
Ya bilseydim daha erken gelirdim ha. Hayırdır, bu ne?
Ah, hayatım, Zeynep bir süre bizimle kalacak burada.
Peki. Ne oldu kızım? Bir şey mi var?
Kalmaya geldim.
Selim niye gelmedi kızım? Kavga mı ettiniz yoksa?
Tartıştık öyle biraz.
Hayda. Kızım ne yapıyorsunuz siz ya? Ya niye üzüyorsunuz birbirinizi durduk yerde?
Baba iyiyim ben, büyütülecek bir şey yok.
Ya öyle eften püften şeyle böyle bavul toplanır mı ya? Ya sizin probleminiz ne? Ya siz tahammüllü insanlardınız.
Veysel, sonra...